Evet sevgili dostlar, 22 Şubat günlerden çarşamba. İneklerimizin rutin bakımlarını ve sağımlarını yapacağız az sonra. Bu kızımız Bahar'dı. Bu Bafra Jersey anneden olma bir kızımız. Buralarda Bafra Jersey siyah inekler vardır. Onların suni tohumlamayla olan bir ineğimiz. Maşallahı vardır. İlk yavrusunu bu sene aldık inşallah nasip ederse. Evet, yavrumuz da burada. Bizim şu ışığı yakayım ben. Bu yavrumuzu da daha önce de tanıtmıştım. Reçelimiz, meşhur reçelimiz. Reçel Montofon bir yavru. Anneye Montofon tohumlamıştık. Evet, burada yine simental <clears throat> tohumlamıştık. Meryem kızımıza. Meryem kızımız Jersey'di. Bu da Jersey'e simental tohumladık. Güzel bir kızımız oldu Elif kızımız. Bu Zeynep kızımıza yine Bafra Jersey'i siyah kara ineğimize simental tohumlamıştık. Çıka çıka bize kocamanın bir tane <laughs> zeytin kızımız çıktı. Cemile Hanım bu arada temizliklerini yapıyor. Alt temizliklerini yapıyor. Biraz sonra sağıma geçeceğiz. Alttan temizleyip kurulayıp. Evet. Tekrar Zeynep kızımız bakıyor öyle. Ne yapıyor Şahin Bey diye. Efe, nasılsın oğlum? Efe. Efe'nin keyfi yok. Efe'nin niye keyfi yok? Önü boş herhalde. Heh, keyfi geldi. Oğlum, geleyim mi? Oynayalım birazcık seninle. Hadi oynayalım hadi. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Efe kaşınma istiyor. <laughs> Kaşımak mı istiyorsun? Tamam, kaşıyacağım ben seni. Videomuzu biraz sonra tekrar devam ederiz sağımda. Cemile Hanım diğer ahılı temizliyor. Talep edenleri organik kemremiz de bulunuyor bu arada. Tavuklarımız çok güzel kemreyi ayıklıyorlar. İçindeki otunu, sapını, saçağını karıştırdıkları için yanmış kemre diyoruz biz buna. Organik hayvan kemresi. Talep edenlere de Ayancık, Sinop içi tedarik edebiliriz. Şimdiki hayırlı akşamlar diliyorum. Görüşmek üzere.